Arkadaşlar merhaba. Ee, YouTube'da izlediğimiz videolarda e, Golf yedinin e, yakıt tüketiminin e, çok az şekilde çekildiğini gördük. Bunun üzerine biz de bir yakıt tüketim e, videosu çekmeye karar verdik. Şu anki güzergahımız e, İstanbul Beylikdüzü'nden e, çıktık. İzmir'e doğru yol alıyoruz. E, hava sıcaklığı yedi derece. Saat sabaha karşı dört. Yollar açık şu an için gördüğünüz gibi. E, yola çıkalı yirmi dört kilometre civarı oldu. Şu anki yakıt tüketimimizi göstermek istiyorum. dört nokta altı yakıyoruz. Aracımız bir dört e, T S I, e, yüz yirmi beşlik e, bir motora sahip, benzinli motora sahip. Şu an için e, dört nokta altı ile e, yakıt tüketimiyle yol almaktayız. E, saat saat e, ilerledikçe yolda anlık e, yakıt tüketimi ve ortalama yakıt tüketimlerini sizinle paylaşmaya devam edeceğiz. Arkadaşlar tekrardan merhabalar. Ee, şu an saat beş. Diğer e, videodan tam bir saat geçti. Üzerinden e, kilometre olarak doksan sekiz kilometredeyiz. Ortalama dört nokta dokuz e, litre yakıttayız. E, biraz araçtan bahsetmek istiyorum. Aracın e, bagajı full, e, arka koltuklar full. E, araçta iki kişi olarak e, seyahat etmekteyiz. E, şu an dar, e, Topçular, e, Eskihisar Topçular feribotundayız.
Eski
E, karşı tarafa geçeceğiz. Şu an için e, dört nokta dokuz e, yakıt ortalamamız var. Bahsetmek istediğiniz başka bir şey var mıydı?
Ya yeterli. yetmiş yedi kilometre saatte ortalama hızımız var.
Evet, yani e, ortalama arkadaşlar e, yüz, e, yüz kilometre ve yüz on kilometre e, civarlarında geldik. Yollarda zaten boştu videoda gördüğünüz gibi. E, karşı tarafa geçince tekrardan e, yakıt e, ortalamalarını paylaşacağız sizinle. E, şu an için yakıt ortalaması dört nokta dokuz. Evet arkadaşlar, e, yolumuza devam etmekteyiz. Feribottan indik. E, şu an için yüz kırk üç kilometre oldu. E, Orhan Gazi tünellerinden geçtik. E, Bursa'ya doğru devam etmekteyiz. Ortalama yakıt tüketimimiz beş nokta üç. Şimdi gişelerden geçiyoruz. beş nokta üçlük bir yakıt tüketimimiz var. Ee, tabi bu değerler sizin de gördüğünüz gibi üç şerit otobanda e, yol almaktayız şu an.
E, yollar geniş. E, herhangi bir trafiğe henüz şu an için girmedik. E,
Yollar geniş ve on lira arkadaşlar.
evet. <laughs> Birazcık yol ücretlerinden bahsetmek gerekirse İstanbul'dan çıktığımızdan beri ne kadar harcadık?
Yaktığı benzinden mutlaka daha fazladır diye düşünüyorum.
Evet, yani aşağı yukarı şu an e, altı buçuk litre falan yakıt yaktık toplamda.
Abartmak gerekirse
E, yüz kırk kilometre baz alırsak. <laughs> Ancak yol ücretleri olarak e, yedi buçuk lira İstanbul çıkışında verdik. Sonra bir otoban girişine e, iki lira altmış kuruş civarında verdik. E, şimdi de verdik galiba, değil mi?
bir on lira da şimdi verdik.
Bir on lira da şimdi verdik. Evet, gerçekten e, bu konuda devletimiz sağ olsun e, yapıştırıyor.
Yapıştırıyor.
Açık konuşmak gerekirse arkadaşlar. E, yaktığınız e, yakıt kadar neredeyse otoyolu kullanma bedel ücretini de ödüyorsunuz. Neyse, biz tekrar e, aracımıza dönmek gerekirse e, yer yer klimayı açtık arkadaşlar. Şu anda da zaten klima açık. Hava sıcaklığı burada bir dereceye kadar düştü. İstanbul'da on dereceydi. E, bundan dolayı da birazcık yakıt tüketiminiz artabiliyor. E, ve inanılmaz derecede rüzgar da e, var dışarısı, dışarıda şu an. E, araç şu an e, şöyle birazcık çekmek istersem kadranlarda gördüğünüz gibi araç şu an e, tam iki bin iki yüz altmış üç kilometrede. Aslında daha e, rodajı da devam ediyor aracın. E, bu da yakıt e, konusunda büyük bir etmen tabii, hepinizin bildiği gibi. Ancak şu an için e, konforlu bir yolculuğumuz var. Yakıt olarak da e, kabul edilebilir bir seviyede devam ediyoruz yolumuza. Tabii e, Bursa taraflarında daha da trafiğe gireceğimizi düşünüyorum. E, zaten daha gün ağarmadı. Gün ağardıktan sonra e, sabah trafiği başladığında özellikle e, daha çok trafiğe girebiliriz.
Yavaşlamak zorunda kalabiliriz.
Yavaşlamak zorunda kalabiliriz. O zamanki yakıt tüketimlerini de sizinle paylaşacağım. Şu an için beş nokta üçte yolculuğumuza devam etmekteyiz. Tekrardan herkese merhaba. Ee, şu an için yolculuğumuza devam ediyoruz. Ee, Bursa Balıkesir e, otoyolunda seyir etmekteyiz. Ee, çıktığımızdan beri, İstanbul Beylikdüzü'nden yola çıktığımızdan beri şuradan gösterelim. iki yüz otuz beş kilometre oldu. Ortalama yakıt tüketimimiz beş nokta dört. Yanılmıyorsam bir önceki e, videomuzda da beş nokta üç civarındaydı. Yani pek bir fark olmadı. E, otoyolların durumu şu an hala da açık. Herhangi bir trafiğe girmedik. E, yer yer fakat klima açıyoruz. Klima belki birazcık fark ettirebilir ama gene ortalama yakıt tüketimine baktığımızda çok bir şeyin değişmediğini görüyoruz. Hızımız daha önce de bahsettiğimiz gibi yüz e, cruise kontrol.
Bu şekilde devam ediyoruz. Bazen yüz yirmi yer yer e, tırları solladığımızda e, hızlanmalarımız oluyor.
Ani hızlan.
Bazı yerlerde yüz yirmi yüz otuz civarına da çıktık. E, ama ortalama e, seyahat kilometre hızımız yüz kilometre civarında. Hava sıcaklığı eksi bir ile sıfır arası değişiyor. Hatta şu an yolda da hemen gösterelim. Bir tane daha Golf yedi önümüzden devam ediyor. Dediğimiz gibi hava sıcaklığı sıfır ile eksi bir, yer yer buzlanma da gösteriyor yol. O yüzden fazla hızlı gitmiyoruz. Ee, yakıt olarak bu şekilde. Birazcık e, konfor tüketicilerinden de bahsetmek istiyoruz size.
Konfor tüketicilerine girelim.
Merak edilen bir şey. Konfor tüketicilerine girdiğimizde burada e, klima sisteminin e, araç içerisinde, yani daha doğrusu aracın sisteminde e, ne kadar e, bir alan kapladığını gösteriyor.
Daha fazla yakıtı yaktırdı.
Aynen, daha fazla yakıt yaktırdığını. Burada off düğmesine bastığımızda bakın o mavi tık gitti. Yani burada e, şu an tabii yolda düz, fazla e, eğimli veya yokuş çıkmadığımız için bu değer artış göstermiyor. Bakın tekrar açtım. Yine şuradaki mavi çizgi devreye girdi. E, yokuş çıktıkça bu mavi çizgi e, sayısı da artıyor tabii haliyle. Buradan seçim e, butonuna basıp tekrar e, Think Blue H diye bir e, kısım var. Burada e, araç ortalama ne kadar yakıyor? E, bizim sürüş dinamiğimize göre e, verdiği, aracın sisteminin bize verdiği bir puan söz konusu. Şurada gördüğünüz gibi şu an yüz üzerinden seksen skorumuz var arkadaşlar.
Aslında düşük bir skor.
Evet, aslında düşük. Oradan tekrar geri gelelim. Evet, şu an bu şekilde devam ediyoruz. E, iki saat kırk dokuz dakikadır yoldayız arkadaşlar. Yani yollar güzel. E, şu an için herhangi bir sıkıntı yok. Dediğimiz gibi daha henüz trafiğe girmedik. Trafikte belki birazcık daha artabilir e, yakıt tüketimimiz.
sıfır bir sıfır iki.
Yani sıfır, evet sıfır bir sıfır iki civarında artacağını düşünüyoruz. Tabii gene de e, girdiğimizde bunun da videosunu çekeceğiz, sizinle paylaşacağız. Şu an için yol durumu ve yakıt durumumuz bu şekilde.
Görüşürüz.
Görüşmek üzere, hoşça kalın. Arkadaşlar yeniden merhaba. Ee, şu an yolculuğumuza Balıkesir'den tekrar devam etmekteyiz. Ee, biraz önce bir molamız oldu. Ee, artık yollar gördüğünüz gibi iki şeride düştü. Ee, ve iki şeritli yollarda tırlar, e, kamyonlar daha fazla oluyor. Ee, bu bundan dolayı e, yer yer hızlanmalarımız, e, gaza daha hızlı bir şekilde basmamız e, daha fazla oldu.
Bundan dolayı birazcık arttı yakıt tüketimimiz ama e, biraz önce de söylediğim gibi bahsettiğimizin üstüne pek çıkmadı. Şöyle göstermek istiyorum. beş nokta altı ile gidiyoruz. beş nokta dörttü galiba diğer gösterimimde. Şu anda da beş nokta altı. Zaten bu rakamı da geçeceğini pek düşünmüyoruz. Yollar açık. E, hava sıcaklığı iki derece. E, klimayı hiç kapatmadık. E, çünkü birazcık havalar soğudu. Aracın içinde de e, birazcık buğulanma olduğundan dolayı klimayı sürekli açık tutuyoruz. Klima açık durduğundan dolayı e, yakıt tüketimimiz beş nokta altı civarı şu an. Şöyle size kadranları da göstermek istiyorum. Bahsettiğimiz gibi cruise kontrolde yüz beş yüz on kilometre arası süratle yolculuğumuza devam ediyoruz.
Yer yer ışıklar oluyor. Dört tane ışığa takıldık.
Evet, evet.
Durup tekrar kalkmaya zorunda kaldık.
Yani artık çünkü e, şehir içine girmeye başladık. Şehir içlerinde e, ışıklara takılıyorsunuz ister istemez. Şu anda zaten gördüğünüz gibi şöyle daha da zoomluyorum. Yolda trafik yavaş yavaş başlıyor. Bundan dolayı da ışıklarda tabii bekleme süreniz artıyor. Işıklar, ışıklara takılma olasılığınız artıyor. E, bunların hepsi yakıt tüketimini, tüketimini etki ediyor. Ancak o kadar da fazla bir etki söz konusu değil şu an için. E, bilgisayarın verdiği ortalama süratimiz seksen yedi kilometre şu an için. otuz, üç yüz otuz dört kilometre, üç yüz otuz dört kilometre gelmişiz. Yaklaşık dört saattir araç kullanıyoruz. dört saattir e, trafikteyiz arkadaşlar. Şu an için durum bu şekilde. E, tekrar ileriki aşamalarda size yakıt tüketimini bildireceğiz. Arkadaşlar tekrardan merhabalar. Ee, saat on otuz yedi itibariyle e, İzmir'e girmiş bulunmaktayız. İstanbul Beylikdüzü'nden e, çıkıp e, İzmir'e olan yolculuğumuzu tamamladık. E, kilometre olarak dört yüz doksan yedi kilometre, beş yüz kilometre civarı diyelim. Aracımızı da aynen gemiyle geçtik.
Gemiyle geçtiğimiz için tabii ki.
Ondan e, bu mesafe tabii bu kadar düştü. E, aracımızı henüz park etmedik ama ortalama yakıt tüketimimiz beş nokta sekiz. E, yer yer e, yüksek süratlere de çıktığımız oldu. Değil mi? Açıkçası yani
üç dört kere bir seksen bir doksan bastı.
evet, bir seksen bir doksanları gördüğümüz oldu üç dört kere. E, bunun dışında da bahsetmiş olduğumuz videodaki e, hızlanmalarımız oldu. Bazı tırları sollamak için yaptığımız hızlanmalarımız oldu.
Işıklardan sert kalktı.
Aynen Balıkesir'de e, ufak tefek trafiklere, trafiğe de girdiğimiz oldu.
Ee, onun dışında e, beş nokta sekizlik bir yakıt tüketimiyle geldik. E, şu an İzmir'deyiz. E, yani aracımız, bunu da söylemeyi unuttum. E, başta söyleyecektim. Araç e, altı vites manuel arkadaşlar. E, otomatik D S G şanzıman değil. E, tabii bu da birazcık yakıt tüketimini etkiliyor. Açık konuşmak gerekirse. E, bir dört T S I benzin motorlu aracımız Golf. Bunu öneririz yani arkadaşlar. Motor gayet verimli. E, hiçbir zaman için e, yolda e, sizi üzmüyor. Rampalarda herhangi bir çekmemezlik, işte çekişten düşüklülük e, gibi sorunlarla karşılaşmıyorsunuz. Alt devirlerde oldukça canlı bir motor. Özellikle üçüncü vitesin sonuna kadar e, tüm canlılığını motor e, yola yansıtıyor. Önerdiğimiz bir araç. E, daha dediğim gibi e, videonun başında da söyledik. Rodaj süresinde aracımız. Rodaj süresinde olduğu için e, beş nokta sekiz yaktı. E, herhalde yaklaşık bir on bin kilometreden sonra e, rodajı tamamıyla tamamladıktan sonra e, tahmin ediyoruz ki beş nokta dörtlere, beş buçuklara bu kullanımlarla düşecektir. Mesela şu anda da iyi bir şekilde basıyoruz yani. Gördüğünüz gibi yani bir dört gibi gitmiyor. Gerçekten de seri bir motor. Evet, tüm paylaşımlarımız bu kadar arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Umarım e, bir dört T S I e, benzin motorlu aracımızın yakıt tüketimi e, sizi tatmin etmiştir. Aklınıza takılan sorular olursa e, videonun altından e, bize yöneltebilirsiniz, sorabilirsiniz. Tüm sorularınızı cevaplamaya çalışacağız. Çok teşekkür eder, iyi günler dileriz.